Merhaba canı değersiz olan arkadaşlar. Bu videoda size bir video izletmek istiyorum. Bir saldırı videosu. Müptezel Keko'nun bir tanesi böyle sallana sallana çok belli yani hayırsız bir insan olduğu. Eklemleri ayrı, kalçası ayrı, böyle kolları ayrı oynuyor. İlk başta şöyle bir şey oluyor. Bir çocuk koşuyor sağ tarafa doğru. Ardından bir kadın koşuyor. Çocuk kadrajdan çıktıktan sonra kadın çocuğun peşinden koşmuyor. O bölgede böyle koşuşturmaya çalışıyor. Kaçmaya mı çalışıyor artık? Yardım mı istemeye çalışıyor? Tam bilmiyorum. Daha sonra zaten orada bir dört beş tane adam var. Hepsi yaşlı başlı adamlar yani. O tür insanlardan. Bir de böyle karşı yoldan böyle elinde satır olduğu söylenen, böyle kılıç mıdır, bıçak mıdır artık bilmiyorum. Belki satır mıdır, pala mıdır? Öyle bir adam geliyor. Böyle kadına saldıracak belli. Kadın çünkü canavliyle böyle sağa soldan yardım istemeye çalışıyor, kaçmaya çalışıyor falan. Daha sonra bu kadın bu adamlardan yardım istemeye çalışıyor. Yani şöyle oluyor. Kadın adamların arkasına geçmeye çalışıyor ama Keko'nun umurunda değil. Yani ellerini kollarını böyle sallaya sallaya sanki diyor ki nereye kaçacaksın ki yani. Ben artık seni yakaladım, kimse beni durduramaz gibi bir özgüvenle saldırıyor kadına. Benim saydığım kadar böyle dört vuruş yapıyor kadına. Ve dört vuruştan sonra artık beşinciyi vurmaya bile gerek görmüyor. Çünkü kadın dördüncü vuruşta falan böyle yerde artık. Yani ikinci vuruşta mı, üçüncü vuruşta mı ne yere düşüyor da dörtte artık yerde olunca beşinciyi vurmuyor bile. Böyle birkaç adım hızlı hemen hareket ediyor. Sonra tekrardan böyle eller kollar artist bir şekilde yürüyerek e, gidiyor. Şimdi e, bu insanları tanımam etmem. Kadın ne yaptı bilmem. Adam kimdir bilmem ama adamın hani yürüyüşünde, tavrında falan hiçbir şey yok yani. Adam bomboş bir adam yani. Şöyle bir şey olacak şimdi. Örnek veriyorum, bu adamı mahkemeye çıkartacaklar. Mahkemede diyecek ki pişmanım. Ondan sonra bir de mahkemede böyle elini kolunu bağlayacak. İşte efendim diyecek şöyle şöyle oldu falan. Ben diyecek yapmak istemiyordum, pişman oldum. Bir de oradan iyi hal indirimi verecekler. Bir de pişmanlık yasasından yararlandıracaklar bu adamı. İşte altı ay, dört yıl, yani kaç şeyse yatacak, çıkacak belki. Belki hiç yatmayacak bile. Çünkü daha önceden gördük. Bak benim YouTube kanalımda daha önce bahsettim. Bir tane işçiyi böyle bayılta bayılta dövüyorlar. Yani adam böyle bayılıyor, ondan sonra ayılıyor falan. Sonra bir daha dövüyorlar. İnsanlar yoldan geçiyor, tamam mı? Taksi geçiyor, böyle göbekli teyzeler geçiyor. Hiçbirinin umurunda değil. Hiçbirinin. Yani işveren yanındaki birkaç kişiyle bir tane işçiyi dövüyor. İzleyenler hiçbir şey yapmıyor. Bak bu olayda yine aynı şey. Yani orada beş tane dayı hiçbir şey yapmıyor. Bir tanesi kalkıyor zaten hoppala bana değmesin diye. Yani adamın arkası dönük ki arkasından geliyor çünkü o keko. Bakıyor böyle biri geliyor herhalde diyor. Ondan sonra kalkayım da bana değmesin. Hani yolunu açıyor adamın resmen ya. Buyur geç gibisinden. Bir şey yapmıyorlar. Ben zaten onlara şey yapmıyorum yani. İşte niye yardım etmeniz falan.
Ben onları demiyorum. Ben şu, artık şuna kızıyorum. Böyle bir saldırıya maruz kaldığınız zaman sizin kendinizi herhangi bir şekilde savunabiliyor olmanız lazım. Yani videonun aslında özeti şu olmalı. Siz her türlü kendinizi savunmayı bileceksiniz. Size hiçbir kurtarıcı gelmeyecek arkadaşlar. Yani yoldan geçenler kimse size yardım etmeyecek. Polisi aradığınızda bir iki dakika içinde polisler gelmeyecek. Gelse bile ölmüş olabilirsiniz. Gelse bile sakatlanmış olabilirsiniz. Bunları göz önüne alacaksınız. Ondan sonra gidiyorsunuz Adalet Saraylarına. Adı Adalet Sarayı. Adı Adalet Sarayı. Gidiyorsunuz, şikayet ediyorsunuz, bir sonuç alamıyorsunuz. Alsanız dahi bile en az altı ay sonra o dava görülüyor. En az iki yıla kadar uzayabiliyor. beş yıllara kadar uzayabiliyor. Benim annemin başından bir olay geçti. Annem şikayetçi oldu. Hiçbir sonuç alamadık ya. Bir de karşı taraf diyordu ki yani bu bir de bizim akrabamız yani. Ben diyor bunu daha önce de yaptım, başıma hiçbir şey gelmiyor. Adam bundan faydalanıyor. Şimdi ben bunu öldürsem devlet diyecek ki sen adam öldürdün. İyi de sen niye ceza vermiyorsun o zaman ona? Sen niye ona ceza vermiyorsun? Şimdi böyle şeyler zaten her zaman oluyor bak. Sokaktayız, böyle araba kullanıyoruz falan. Durduk yerde böyle kornaya niye bas? Niye yürümüyorsun? Bilmem ne. Veya böyle motorcu geçiyor, böyle bir şey oluyor falan. Niye görmedin gibi bir şey. Yani her türlü kavga olabiliyor yolda. Onları da gördük yani bak. A K P'nin bir tane milletvekili var. Halkın milletvekili değil yani. A K P vekili diyelim ona. Tamam mı? Polise küfür etti. Ne oldu? Polis görevinden oldu. Peki o A K P'nin vekiline bir şey oldu mu? Yo. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Yani küfürü, hakareti işleyen o. Yani suç işleyen o. Görevini yapan memur işinden edildi, ekmeğinden edildi. Yani bu ülkede böyle bir adalet olmadığı için öldürülebilirsiniz. Sizin hiçbir canınızın değeri yok. Yani polisler geç gelecek. Gelse bile gördük işte otogarda adamın ölmesini bekliyordu. Polis otogardaki adamın ölmesini bekliyordu. Yaklaştırmıyordu kimseye. Bir tane olay daha gördük geçenlerde. Adamı böyle boğazına bıçağı dayamış. Diyor ki işte işçi benim sigortamı mı yaptırmadı, paramı mı vermedi ne? Yani şey, işveren. İyi de sen ustabaşını niye alıyorsun? Git işvereni al. O adama da hiçbir şey yapmadılar. O adamı anca böyle dakikalar sonra, böyle artık on dakika sonra mı, yarım saat sonra mı, bir saat sonra mı ne anca aldılar. Öteki adama ne oldu bilmiyorum. Yani en son yaşıyordu. Ama hiç yani Amerika'da olsa takır takır parçalarlar o adamı. Burada bakıyorsun sokak ortasında dövüyorlar, kimse ilgilenmiyor. Benim başımdan geçti. Bak Bornova'daki hükümet konağı var. O hükümet konağının merdivenlerinde adam kadını dövüyordu. Ben bağırdım, ses çıkardım. Adam bana bağırdı. Gittim polise şikayet ettim. Burada burada dövüyorlar dedim. Hiçbir şey yapmadılar. Tamam ilgileniriz dediler. Hiçbir şey yok. Geri gittim. Adam önden kadın arkadan gidiyordu diye hatırlıyorum ben, yanlış hatırlamıyorsam. Daha önce de bahsetmiştim. E, cebimde de bıçak var. Attım böyle elimi c- e, şeye, bıçağa. Adam bana saldırırsa çekip saplayacağım. Niye? On beni öldürsün. On beni öldürsün. Ya sokakta görüyoruz ya. Sokakta görüyoruz. Bir tane Vito kullanan adam var. Ne yapıyordu? Adamın önüne mi kırıyor? Bir şey oluyor böyle. Trafikte bir Kavga oluyor. Adam arabanın içinden çekiyor. Ondan sonra diyor ki bu adam beni öldürecek diyor. Öteki de gülüyor böyle. Gözlük takmış böyle, takım elbise giymiş diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Keko'nun biri. Videonun sonunda adam ölmüş. Onu izlemedik, görmedik. Adam ölmüş. Ondan sonra adamı salmışlar zaten. Niye? Adamın arkası güçlü zaten. Yani o, o şeyi gör, adamı gör. Adam Keko zaten ya. Keko. Geçenlerde yine bir şey daha gördük. Kavgayı ayırmaya giden bir adam. E, Vale'nin bir sürü böyle suç dosyası var, böyle kabarık. Adamı vale olarak işe almışlar. Benim bir tane suç dosyam var, o da şeyden zaten. Suçu ve suçluyu övmekten dolayı. Ben iki tane yere başvuruyorum. Diyorlar ki o diyor işte biz e, böyle işe alamayız. Çünkü işveren Erdoğancı diyorlar. Erdoğancı olunca işe alınmıyor. Öteki yere başvuruyorum, kargocuya. Belgelerim falan var. Orası da diyor ki biz sizi işe alırsak e, devlete hükümete karşı gelmiş oluruz firma olarak diyorlar. O yüzden işe alamıyorlar. Bak bak bak. Ama o valeleri alırsınız böyle otuzda böyle otuz tane kırk tane suç işleyen adamın dosyası var. Yani onları işe alıyorsunuz, bize almıyorsunuz, eyvallah. Ama bunları unutmayacağız. Ben bunları unutmayacağım. Yarın bir gün devran döndüğünde aynı şeyleri ben yapacağım. YouTube'dan Tonguç Akarca diye bir YouTube kanalı var, tamam mı arkadaşlar? Adamın abone sayısı bin sekiz yüz müydü, bin dokuz yüz müydü, öyle iki miydi, o civarlarda bir şey. O adam çok güzel videolar yapıyor. Yani bu temel savunma üzerine, hani kapıdan giriyorsun işte anahtarını önceden çıkar falan veya böyle çocuksun, çocuğunuz var falan filan. Bu konularda çok güzel videolar yapıyor. Ya adamın aldığı izlenme kaç biliyor musunuz? beş, on, on beş, yirmi. yirmi kişi falan izliyor bu videoları ya. Kimse kendi canına değer vermiyor mu? Yani kimse gerçekten böyle sokakta iki tane tırrek tarafından durdurulduğunda ölmeyeceğini mi zannediyor? Adamlar bıçak çekiyor, para istiyor. Ne baktın lan kavgası var ya. Adana'da neler neler oluyor ya. Adana'da neler neler oluyor ya. Ketçap muhabbeti var. Mayonez muhabbeti var. Yan baktın muhabbeti var. Sen kimsin birader buradan geçiyorsun muhabbetleri var. Neler neler var. Yani o yüzden diyorum ki her halükarda bu kekoların böyle bıçak, ondan sonra silah, işte ateşli silah, böyle palaymış bilmem neymiş, böyle sandalyeyle falan geliyor ya. Onlara karşı herhangi bir savunma biliyor olmanız lazım. Aikido olur, tekvando olur, işte M M A bilmem ne, boks. Ne yapabiliyorsanız her halükarda kendinizi koruyun. Siz öleceğinize onlar ölsün. Bakın ben polis muhabbetleri de duymaya başladım son zamanlarda. Diyorlar ki işte kendilerini polis olarak tanıtıyorlar, kaçırıyorlar, dağda bayırda öldürüyorlar. Kardeşim böyle bir şeyi sezdiysen, yüzde yüz olarak emin olduysan önce sen öldür ya. Önce sen öldür. Yoksa sen bok yoluna gidersin. Yoksa sen bok yoluna gideceksin. Çok belli. Benim başımdan da çok basit bir şey geçti aslında. altı gün nezarethanede kalma muhabbeti. Adamlar beni aldı götürdü. Ben hiç şey yapmadım, sormadım yani kimliğiniz var mı bilmem ne diye.
Adamlar sivil araçla geldi. E, sivil araçla götürdüler beni. Ondan sonra biraz bekledik Adalet Sarayı'nda. İşim hallolmadı. Sonra altı günlük nezarethaneye koydular beni. Ve o adamlar çok kral adamlardı. Yani ne kelepçe taktılar ne bir şey yaptılar. Polisler önden gidiyordu, arada bir arkasına bakıyordu hani arkalarından geliyor muyum diye. Ama nezaretten başka polisler beni aşağı indirirken böyle ben sanki teröristmişim gibi beni ensemden tutup indiriyorlardı. Ki ben o zaman hastaydım. Cebimden şeyi çıkartıyordum, mendil çıkartıyordum. Sanki böyle silah bıçak falan çıkartıyormuşum gibi bakıyorlardı ona. Ben böyle sol tarafa dönüp mendil falan diyordum böyle. Hani utanarak, sıkılarak. Çünkü ne yapacağı belli böyle. Hemen böyle kafama vuracak gibi bir his vardı yani orada. Öyle bir böyle bastırdılar ki, sindirdiler ki orada işte açıklama yapıyorlar falan. Bir de şöyle muhabbetler de var. Yani sen herhangi bir şeyin protestosunu yapacaksın. Araya sivil polis atıyorlar abi. O sivil polisler polise saldırıyor. Sonra diyorlar ki bu öğrenciler terörist. Ya bırakın Allah aşkına, artık öğrenciler bunu yemiyor ya. Öğrenciler bunu yemiyor. Yani artık o üniversitelere soktuğunuz sivil polisler hani öğrenci gibi ders alıyor ya. Belli yani onlar. Onlar hepsi ya o öğrenciler salak mı ya? <laughs> O öğrencileri salak mı sanıyorlar? Yani ben anlamıyorum. Bu genel olarak böyle yani. Şu an böyle. Yani vatandaşın bir can güvenliği falan yok, kalmadı arkadaşlar. O yüzden kendi can güvenliğinizi kendiniz sağlayacaksınız. Polise güveniyor musun? Eyvallah. Ama yarın bir gün öldürülürsen veya sakat kalırsan bunlar böyle işte bak gördük işte. Geçen gene şey oldu, hatırlıyor musunuz? Tartışma çıkıyor otobüste. Ee, bir iki kişi maske takmıyor, tamam mı? Maske takmayanlar maske takanlara saldırıyor. Maske takanlar otobüsten iniyor. Otobüsün içinde maske takmayan o iki kişi kalıyor. Düşünün. Yani normalde ne olması lazım? Maske takanların maske takmayanları dövmesi lazım değil mi? Ama bu tam tersi. Maske takmayanlar maske takanları dövüp otobüsten atıyor ya. Böyle bir şey. Ondan sonra bir benzeri daha oldu gene. Maske kavgasında adamın gözü çıktı. Yani gözü çıktı dedim, gözüne cam gözlüğü girmiş. Adamın bir göz G G. Adam özel güvenlik miymiş neymiş? Yanlış hatırlamıyorsam gene bakarsınız. O adam gene dışarıda abi. Gene elini kolunu sallayarak dışarıda geziyor. Hani bir kavgadan adam gözlük takıyordu diye bilmem ne böyle kargaşada bilmem ne gözüne bir şey oldu mu dedi artık, ne oldu ben bir şey yapmadım mı dedi. Adamın göz gitti abi. Bakıyorsun karşı tarafa maske takmayan adama mesela otobüste. Adam G G. Ha ben şey demiyorum ya ille de maske ille de maske. Ben otobüse metroya girerken ma- maskeyi takıyorum. Dışarıda maske takmıyorum. Veya böyle çok kalabalık dışarıdayız gene. Mesela İzmir'de konserler vardı. Şeyde fuarda. Gittim oraya, ben gene orada maske taktım. Niye? Çok kalabalık ortam yani. Dip dibeyiz. Böyle insanlar kol atıyor geçiyor böyle işte fotoğraf çekecek böyle ağzımdan yüzümden telefon giriyor falan böyle. Orada maske takıyorum. Ha orada takmayana bir şey diyebiliyor muyum? Hayır. Çünkü açık alan. Ama kapalı alanda gene uyarıyorum. Yani metroya giriyorum. Adam karşıma oturuyor. Maskeyi indiriyor falan böyle. Maskenizi takar mısınız diyorum. Yani bak şurada çok önemli. Her zaman ilk başta böyle şey yapıyorum. Çok nazik bir dille konuşuyorum.
Hani en son çözümüm benim kavga olacak şekilde. Yani bu benzeri böyle başka olaylarda da böyle. Benim de bazı yanlış anladığım şeyler oluyor. Mesela telefondan engellemiş zannediyorum. Engellemediğini falan söylüyor. Veya böyle başka bir şey, başka şeyler. Ama gene ben en son çözümü saldırmakta buluyorum. Yani saldırmak dediğim o bile, o bana saldırsa bile ben kendimi savunacak şekilde saldırı yaparak hani onu kalıcı olarak etkisiz hale getirmeyi düşünüyorum. Yani benim rüyalarıma da giriyor artık bunlar yani. Bakıyorum böyle yolda haberler bilmem ne böyle hep bir şeyler hep bir şeyler. Ben hep böyle kendimi nasıl savunacağım? Ne yapacağım? İşte polisi arasam polis gelmeyecek. Veya böyle telefonumu çıkarsam hemen böyle elime yapışacak. Bıçağı çekecek, saplayacak falan. Sokakta hep bunları görüyorum yani ben artık. Bu yüzden benim herkese tavsiyem her halükarda size saldıracak olurlarsa savunmayı bilin. Bilmiyorsanız gidin bir yere yazılın abi. Tamam mı? Yani kadın da olsa ben kadınları da görüyorum. Onlar da savunma saldırı öğreniyor. Sizin onlardan neyiniz eksik yani? Bu kekolar böyle bıçakla satırla saldırırken siz niye böyle tavuk gibi kalıyorsunuz ki ortada yani? Gırtlaklanacak tavuk gibi kalmanıza bir mantıklı bir şey yok yani. Onlar saldırgan. Onlar vahşi. Siz niye tavuk gibi olacaksınız abi? Yani yapmayın böyle. Siz onları etkisiz hale getirin, onlar sizi etkisiz hale getirmesin. Görüyoruz işte yani. Adalet yok. Hadi adalet olsa eyvallah, öldürsün. Adalet olsun öldürsün. Ondan sonra girsin böyle ömrü boyunca çürüsün. Ama ömrü boyunca çürümüyor ki abi. on yıl sonra çıkıyor. Ondan sonra kadınlara öyle bir sal böyle saldırıyor ki cezaevinden çıkar çıkmaz kadına saldıran insanlar var yani bu ülkede. Sen bunları nasıl topluma ayak uyduracaksın ki veya nasıl böyle topluma karıştıracaksın? Topluma kazandırmak ne demek ya? İyi hal indirimi vermek ne demek ya? Şey ne demek Allah aşkına ben anlamıyorum. Mahkemede iyi davrandı diye iyi hal indirimi ne demek ya? Kardeşim o suçu işlerken neredeydi? O suçu işlerken neredeydi ya bu? Bu zihniyet neredeydi? Pişmanım ya, pişmanım ne demek ya? Orada şimdi dört tane vurdu yere yatırdı. Pişman oldu diye niye öyle bir şey var mı? Pişmanım dedi diye o dört tane vuruş geri geldi mi abi? Yani kadının vücudundan çıktı mı o geri vuruşlar? Yo. Kadın gene hastanede veya ölecek falan. Öldü belki de. Yani pişmanlık yasası diye bir şey olabilir mi ya? Bilerek saldırıyorsun, pişmanım diyor. Mahkemede elini kolunu bağlıyor hakimin karşısında. İyi hal indirimi veriyorlar ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? O yüzden bak, benim gibi düşünüyorsanız ben şu an adalete güveniyor muyum? Güvenmiyorum. Polisin bu tür olaylarda davranışını destekliyor muyum? Desteklemiyorum. Adamın silah kullanma talimatları var ama çok sınırlı. Amerika'daki gibi olması lazım. Bodycam olacak. Yani vücudunda kamera olacak. Ondan sonra vatandaşın polisi çekebilmesinde Sınırsız özgürlük olacak. Abi öyle bir şey yok. Toplumsal olaylarda çekmeyeceksin diyor. Ondan sonra ba- basın kartı soruyor. E kardeşim basına çalışanların hepsi yandaş. Hepsi yandaş. Hiçbirinde özgürlük yok ki. Hiçbirinde özgürlük yok. Görüyoruz işte. O polislerin böyle kasklarındaki numaraları siliyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Görüyoruz işte. İstanbul'daki olayları gördük. Adadaki olayları gördük. Mahkeme emri var. Mahkeme emrine karşı gelen polisleri gördük işte. Siz hala güveniyor musunuz? Ben güvenmiyorum çünkü. Ha siz gü- güvenmeyin demiyorum. Aklınızı kullanacaksınız, sorgulayacaksınız. Yani bir olay olduğu zaman ben polisi aradığımda gelecek mi, gelmeyecek mi? Bunu sorgulayacaksınız. Ha ekip gönderiyoruz diyorlar, eyvallah. Ama kaç dakika sonra gidiyor? Ben geçen bir düğün oldu burada, askeri düğün. on beş dakika mı yirmi dakika mı ne sonra geldi herhalde. Sesi kesildi. beş dakika sonra gene o sesleri duymaya başladım. Yani polis muhtemelen gitti. beş dakika sonra tekrar devam ettiler. on on beş dakika sonra da bitirdiler zaten. Bunlar hep böyle. Bu adaletsizlik şu an tırmanıyor ya. Bu adaletsizliğe karşı siz kendi önleminizi alacaksınız. Şu an hani Adalet ve Kalkınma Partisi başta ya. Hani adalet yok yani. Her ne kadar adı böyle Adalet ve Kalkınma olsa da bunlar kendilerine adalet ve kalkınma. Halka adalet kalkınma değil yani. Hani bir Millet İttifakı var, bir de şey var ya, Saray İttifakı var ya. Abi millettenseniz, yani milletseniz kendinizi korumayı öğreneceksiniz arkadaşlar. Yoksa tavuk gibi böyle şişlenirsiniz, kalırsınız ortada. Benim düşüncelerim bu kadar. Uzun konuşmuşumdur. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, güle güle. Görüşmek üzere, güle güle.